Eski bir magirus bulsam içine girip ağlarım. Ne yana dönsem karanlık. Bu ne biçim cumartesi? İçimde bir gölge. Bilmiyorum neyin lekesi. Soğuk. Soğuk ve yorgunum. Gitmeliyim. Ama yorgunum. Susmalıyım artık. Ki dinleyen de kalmadı. Çok yorgunum. Boş bir vagon bulsam içine girip ağlarım. Tersiz ve telaşlıyım. Yolun sonuna doğru kopup dört yana dağılan tesbih parçaları gibiyim. Ama işte umut bu. Bitsin deyince bitmiyor. Ömür gibi. Bitsin demek günah gibi. Kırık bir sandal bulsam içine girip ağlarım. Bütün unutulmuşluklarımı tek bir gecede unutup kabul eder mi beni? Tahta, su ve karanlık. Uygunsuzum ve uykusuzum. Kesilsin artık sesim. O gelsin, üstümü örtsün.